Merhaba, hoş bulduk. Adım Hayfa Avaçi, ben Bahreynliyim. Ve şimdi de İstanbul geldik. Oğlum 14 yaşında, otizm var. O yüzden biz Marmara Otizm geldik. Marcel'in 2 yaş o zaman da anaokulda gidiyor. Okulun müdürü söyledi ki Marcel biraz farklı çocuk. Ve o yüzden biz bir doktor getirdik. Doktoru söyledi evet. O zaman da 15 sene önce hiç kimse otizm bilmiyor yani o gün geçti. İnternette çok baktık otizm ne var. Ve Marcel'in bir özel okulda gitti Bahreyn'den. O zaman da Marcel 3 yaşında olmadı. Okula iyi okul. Ama mesela sistem başka. Sınıf, öğretmen var. Evet. Yok yani her çocuk sınıfta 8-9 çocuk var.
Peki onun başında bir öğretmen mi?
Öğretmen var. Bir öğretmen var. Evet. Ve iki asistan. Çocuklar mesela video görüyoruz YouTube'da mesela. Evet yani numarada ABC'de o kadar yani.
Eğitim verilmeye çalışıyor.
Ama Marcel çok zeki yani çocuk. Çok dil biliyor, numara biliyor, nasıl. Marcel'in konuşmada yani o çok zor şey yani geçti. Ama şimdi Allah şükür biraz da konuşuyor ve çok soruyor. Başka şeylerde sabırsız. Hiç zamanda sabır yok yani onun. Her yerde gidiyor, sabır, beklemiyor. Sırada hiç sevmiyor. Yemekte yani aynı zamanda istiyor yani. Ama şimdi de biz de beraber de çalışıyor öğretmende. İnşallah da daha iyi oluyor. İnternette her yerde bakıyorum ne var, otizm yani alakası ne, yeni şey ne geldi yani mesela. Sosyal medya herkesi de şimdi de hesap var, Snapchat, Instagram. Ben her zaman da internette otizm, Tuzla'da ve Marmara Otizm'de her şeyde alakası, onun çocuk da Marmara Otizm'de. Hesabı da takip ettim. Her sorumda var, onu sordum. Sonra da evet.
Getirme kararı aldınız.
Ülkene başka, havada başka, her şeyde başka. Her zaman da İstanbul'a tatil gidiyoruz. Bu defa tatil değil yani Marcel'in için. O yüzden biraz zordu ama bir hafta, iki hafta zor geçti. Ama sonra da her şeyde yani adapte oldu. Okulda başladığı zaman Marcel'in çok sinirli ve çok ses de çıkarıyor, çok ağlıyor. 9 ayda oldu. Yani Marcel'in evet burada. Ve daha farklı, daha sakin, daha sakin, evet.
Daha sakin artık. Evet, biz de gözlemliyoruz.
Sesli de daha az çıkıyor, çok az yani. Ağlamak da biraz da bıraktı. Eskiden çok zor. Mesela restoranda beraber de gidiyoruz, yemeğe her yerde. Mesela Marcel'in beraber çok zor. Daha iyi geldi yani. Evet.
Erken kabul ediyor ki çocuk otizm var, daha iyi oluyor. Çünkü evet, erken de onu keşfetti ki otizm var.
Yani erken kabullenmesi gerekiyor.
Okulda başlıyordu mesela Marmara Otizm'de okulda. Ya her yerde sizin en yakın okulda var. Daha iyi oluyor çocuk için yani. Daha iyileştiriyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun bize eşlik ettiğiniz için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Fadime Özer. 2 yaşında Williams sendromlu bir birey olan Alin Özer'in annesiyim. Aynı zamanda fen bilimleri öğretmeniyim. Williams sendromu nedir diye söylemek istersek, Williams sendromu dünyada 30 bin doğumda bir görülen, nadir görülen genetik rahatsızlıklardan biridir. Bu sendromda neler olur, ne olur? Hani bu sendromda anneyi, aileyi neler bekler? Williams sendromu bireylerin genelde mutlu, huzurlu, iyi huylu bireyler olduklarını söylüyorlar. Benim bebeğim daha 2 yaşında olduğu için tamamıyla şöyle şu şu huyları var diyemem ama genel bir mutluluk hissediyorum bebeğimde. Tabii ki bu sendromla birlikte gelen genetik sorunlar da meydana çıkıyor. Biz de Ali'nde aort atar damarı darlığı sorunuyla karşılaştık. Bununla karşılaşmadan önce zaten öncelikle gebeliğimiz 31. haftada son buldu. Bizim henüz tabii anne karnında bilmediğimiz Ali'nin gelişiminin durduğu ve ilerlemediği görüldü ve doktorumuz da hemen müdahale etmemiz gerektiğini, yoksa bir kayıp söz konusu olabileceğini söyledi. Ali'nin bir ikiz kardeşi var, Lina Özer diye. İkisini birlikte mecbur alma kararı aldılar ve ikisi birlikte 31. haftada, yani yaklaşık 7. ayında dünyaya geldiler. Dünyaya geldiklerinde zaten direkt Ali'nin nefes problemiyle dünyaya geldi ve biraz daha koyu dünyaya geldi. Biraz oksijen seviyesinin azalmasına bağlı olarak. Direkt zaten küvezde alındı. Küvezde hassas bir bakım gerçekleşti. Bu tam 41 gün sürdü. İkizi 37 gün sürerken onun 41 günü buldu. Ve neredeyse çıkaramayacak derecede ağır gelişim takip etti Ali'ni bu süreçte. Tabii ki orada biz artık hissetmeye, anlamaya başlamıştık. Bir ikizimizin bir tanesinde bir problem olduğunu. Ki zaten ben şunu hatırlıyorum. Rüyalarımda da zaten bana hep bir bebeğimin tombiş, böyle iyi huylu, beyaz tenli bir bebek olduğu, hep bir tanesiyle alakalı bir flu, bir rüyalar hatırlıyorum. Onu hiçbir zaman tam olarak göremiyordum. Hareketlerinde de onu hiçbir zaman tam olarak hissedemiyordum. Yani ben aslında bir şeylere bizim gibi annelerin hazırlandığını düşünüyorum. İkizi Lina tabii ki normal gelişim sürecinde devam ediyor. Ali'nde biraz daha gelişimsel bozukluklar var. Yürüme sıkıntısı var, yeme, içme, çiğneme sıkıntısı var. Ali'nin hiçbir katı gıdayı alamıyor. Her şeyi sıvı hale getiriyoruz biz. Sıvı hale getirip püre yapıp verebiliyoruz Ali'ne. Çünkü yutma diye bir yeteneği yok. Doğduğundan beri yok. Çünkü anne sütünü de alamadan büyüdü. İlk anne sütünü verdiğimizde zaten böyle bir boğulma tehlikesi geçirdi. Zeka düzeyi olarak da farklar görüyoruz. Dediğim gibi 9 ay geride olduğu için ikizine göre ağır ve yavaş takip ediyor. Ama gelişebiliyor, biraz daha iyi. Bu sendromda motor gelişiminde de sıkıntılar olabiliyor. Hafif ya da orta düzeyde zeka geriliği de olabiliyor. Çok sosyal bireyler oluyorlar, Williams sendromlu bireyler.
Ali'nin ikizine göre kesinlikle çok daha sosyal, daha mutlu, daha insanlarla irtibat kurmak isteyen, daha böyle gülümseyen, onlara tepkiler veren bir bebek. Bir farkı var, bunu hissediyoruz ve bu farkla mutluyuz. Mutlu da olmamız gerekir diye düşünüyorum. Onları da mutlu bir şekilde hayata devam ettirebilmek için. Ben Williams sendromu tanısını aldığımda, bu arada nasıl aldığımıza gelmek istiyorum. Genetiğe gidiyorsunuz ve genetikte FISH dediğimiz bir test var. Orada oraya kan veriyorsunuz ve bu testin sonucuna göre öğrenmiş oluyorsunuz. Bizim bu testi İstanbul'da olmamıza rağmen öğrenmemiz 5 ayımızı aldı. Ve sağ olsun hocamız, kardiyolojideki hocamız direkt zaten yüzünü gördüğünde meğer tipik de bir yüzleri varmış Williams sendromu bireylerin. Top bir burun, işte elmacık yanaklar, torbalı. Aslında peri yüzü diyorlar bu sendromdaki bebeklere, bireylere. Bunu gören hocamız zaten kızınızda Williams sendromu var, mutlaka genetik testi yaptırmalısınız dediler bize. Biz o şekilde genetiğe giderek teste göre öğrenmiş olduk. Williams Sendromlar Dernek Başkanımızın oğlu 20 yaşında. Onu böyle direkt görüyoruz. Zaten o bize bir WhatsApp grubu kurdu. Türkiye'deki hemen hemen tüm Williams sendromlu anneler olarak oradayız. Ve gördüm ki benim kızım ve derdim tek değilmiş. Birçok insan tipik yüzler olarak bile Williams sendromlu bireylere sahipmiş. Hatta tek ikiz annesi de değilmişim Williams sendromu bireye sahip olan. WhatsApp grubumuzda iki tane yine ikiz olan, biri kız biri oğlan olan erkek çocuğunun Williams olan, iki çocuğunun da Williams sendromlu olan, büyümüş 7-8 yaşlarında iki tane Williams sendromlu olan bir sürü bireyler var. Evime en yakın bütün rehabilitasyon merkezlerini yazmıştım ve sırayla aramıştım. Beni bu merkeze bağlayan sıcacık bir alo telefon olmuştu. O gün o yüksek kaygıma rağmen en güzel şekilde dönüş yapan Marmara Otizm'deki konuştuğum Şule hocamız olmuştu. Ve hemen onunla bir görüşme sağlayıp buraya gelmeyi planlamıştık. Ve buraya geldiğimizde gördüğümüz ortam bizi çok çok mutlu etmişti. Kendilerinde var olan bireylerin farkında, aileler farkında, böyle güzel huzurlu bir ortamla karşılaştık. Ve geldiğimizde Ali'nin dizini dahi kıramazken öğretmenlerimizin özverili çalışmasıyla şu an bir yerlere tutunarak evin her yerini dolaşabiliyor. Yürümeye az kaldı. <laughs> Umutla bekliyoruz ve sağ olsun öğretmenlerimiz de özveriyle çalışıyorlar. Bu anlamda biz memnun kaldık. O sıcak telefonun geldiği güne şu an mutlu oluyorum. O Alo'nun verdiği sevgiye çok mutlu oluyorum. Burada böyle bir aile ortamı bulduk. Yeni arkadaşlarımız oldu. <laughs> Ali'nin çok seveni oldu. Aynı zamanda diğer çocukların da gayet güzel ilgilendiğini görmekteyim. Bu anlamda şanslı ve mutlu hissediyorum. Doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Lütfen başımızda böyle bir özel durum var diye kesinlikle negatif pencereden bakmayalım. Hep pozitif pencereden bakalım. Şuna inanalım. Bu çocuklar bizlere seçilip verildiyse biz seçilmiş aileleriz. Herkese bence seçilip verilmiyor bu çocuklar. Bu çocuklar hayatımızda olduğundan dolayı aksine her zaman iyi hissetmeliyiz. Daha iyi nasıl olabilirim? Öncelikle anne, öncelikle bir kadın, öncelikle bir erkek olarak Daha iyi nasıl ben olabilirim? Annelerin, babaların, işte bireylerin mutlaka kendilerini öncelikle mutlu etmelerini istiyorum. Çünkü bizler mutlu olduğumuzda etrafımıza yaydığımız enerjiyle her şey şifa buluyor. Çocuğumuzda anlamadığımız bir durum deva buluyor. Bu anlamda ben üstün derecede mutluluk çabası rica edeceğim. Ve iyi olma, mutlu olma, iyi hissetme çabası rica edeceğim. Çünkü ben inanıyorum ki mutluluk ve sevgi dili her kapının anahtarı oluyor. Bizim çocuklarımızda dahi o mutlu olmanın her şeyi düzelttiğini, her şeye iyi geldiğini hissediyorum. Ve iyi geleceğini hissediyorum. Bu anlamda bu kadarcık tavsiyem olacak.
Özel çocuklarıdır annelerin.
Baha'yı kucağıma aldığımda 23 yaşındaydım. Biraz genç anne oldum. Baha milenyum çocuğu, 2000 doğumlu. Biz sanki 2000 yılında doğan çocukların böyle çok üstün olacağını, farklı olacağını hayal etmiştik. Hani bize öyle bir hikayeler anlatılmıştı. Milenyum, milenyum. Evet, milenyum çocuğu. Özel, farklı, güzel bir çocuk.
Her bebek gibi Baha bebek de sevinçle, mutlulukla karşılanır.
Geliyor, çocukta bir farklılık var diyor ama kimse kabul etmiyor, dillendirmiyor. Kendi doktoru bile anlamadı. Bebekken, oynarken kayar kayar koltuk altlarına girerdi. Arabayı alır, hiçbir oyuncağıyla amacına uygun oynamazdı. Ters çevirir, tekerlekleriyle oynar. Farklıydı. Yani hani çok canlı bir bizim bir iletişim hastalığı. Çocuklar sosyalleşemedikleri için bu hastalık çıkar. 3 yaşından önce de teşhis koyulamaz. Biz kendimizce öğrendik. Kalktık gittik tekrar doktora. Çocuklar 3 yaşına gelmeden otizm teşhisi konulamazmış dedik. Durdu. Siz bilirsiniz dedi. İstiyorsanız geç kalabilirsiniz dedi. 3 yaşına kadar bekleyin, sonra geç konuştu diye gelirsiniz, yine otizmi duyar gidersiniz dedi. Marmara Otizm'in ekibiyle aslında oradan tanışıyoruz. Çünkü oranın öğretmenleriydi. Bir gün gördük ki sporla otistik çocuklar eğitilebiliyormuş.
Beden eğitimci ve özel eğitimci arkadaşlarla bir araya gelip Marmara Otizm Gençlik ve Spor Kulübü Derneği'ni kurduk. Buradaki amacımız otizmli, Aspergerli bireyleri topluma kazandırmak.
Sporla eğitim özel çocuklar için yeni başlamış bir çalışmadır ve herkesin inancı özel çocukların eğitilemeyeceği yönündedir. Fakat Demirci ailesi bu kanıyı değiştirmeye kararlıdır.
Hayatı kazanması diyeyim, öyle söyleyeyim. Baha bence hayatı kazanıyor. Evet, belki herkes için bir tanecik madalya ama Baha yapamayacağı şeyleri yapıp bir yerlere gelmiş olmanın ödülüyle bana geliyor. Hediye Bahacığım bana. Güzel.